Merhaba arkadaşlar. Bir video ile yine karşınızdayım. Bu videomda size Windows Server 2008'de IP'yi otomatik olarak dağıtabilmek için bir DHCP kuracağız. Bunu sizlere adım adım göstereceğim. İlk olarak buradan açacağız. Yeni bir rol eklememiz gerek. Bu yüzden Server Manager'a giriyoruz. Server'a girdikten sonra buradan bir rol ekleyeceğiz. Buradan Add Roles diyeceğiz. Burada hangi rolü kuracağımızı söylüyor bize. Buradan biz de DHCP server'ı seçeceğiz. İleri diyeceğiz. Burada bize hangi IP ile bağlanacağımızı söylüyor. Buradan IP test etmemiz gerek. IP4 adresini. Burada bize IP versiyon 4 ile kurulacağı hakkında bilgi veriyor. Buradan ilerliyoruz. Buradan yeni bir scope eklememiz gerek. Buradan scope name'e server domainimizin adını yazmamız gerek. Benim domainimin adı turgut.local'di. Buraya başlangıç IP adresimizi. Buradan verileri yazıyoruz. Buraya default gateway'e burada bir router'a bağlı olmadığı için veya bir modeme bağlı olmadığı için burayı boş bırakacağım ben. Buradan ekledik. İlerliyorum. Buradan ileri diyorum. Burada bize hangi kullanıcının altına DHCP kurulacağını soruyor. Buraya admin'den devam edeceğim ben. İleri diyorum ve indirmeye başlıyor. Görüldüğü gibi DHCP server'ımız kuruldu. Şimdi buradan DHCP'ye gireceğiz. Görüldüğü gibi scope'umuz oluşturulmuş. Buradan IP4'e gireceğiz.
Girdikten sonra burada çeşitli ayarlamaları yapabiliriz. DHCP server'ın amacı ise mesela aynı ortamda fazla statik IP vermek yerine bunun yerine IP aralıklarını belirleyip otomatik olarak dağıtırabiliyoruz ve IP çakışmasını önlüyor. Bu yüzden önemli bir roldür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda